Sedef, bugün okula gitmeyeceksin.
Niyeymiş?
Çünkü ben diyorum. İkimiz başka bir yere gideceğiz.
Nereye?
Çok soru sorma. Ne diyorsam onu yap. Valizini çıkar ve birkaç günlük eşya koy, tamam mı? Hadi hemen.
Ama anne, nereye gideceğiz peki? Allah'ım.
Alo. Selamun aleyküm yenge.
Ve aleyküm selam canım. Nasılsın?
İyiyim yenge. Söylesene, beni mi özledin yoksa?
Ben de iyiyim. Senden bahsediyordum. Ben de bari arayayım dedim. Neredesin?
Vahap'la birlikteyim. Eve bakacağız.
Ev mi? Niye? Vahap Bey senin için ayrı ev mi açacakmış yoksa?
<laughs> Hayır, öyle bir planımız yok. Hayır.
O zaman?
Nikahta bana ev hediye etti ya. Ona bakmaya geldik.
Anladım. Bak yengen senin için neler yaptı. Yerden alıp gökyüzüne çıkardı.
Ne yaptığını iyi biliyorum yenge.
Neyse, Uşna nerede?
Okula gitti. Yenge bir sorun yok inşallah. Niye bizi soruyorsun ki?
Aa, yok yok, her şey yolunda. Aa, sen Vahap Bey'le işine bak. Ben seni sonra ararım, ha, tamam mı?
Hüda Hafız.
Yenge, nereye böyle?
Aa, çarşıya gidiyoruz.
Aa, bunu duyduğum iyi oldu. Ben de geleyim, alışveriş yaparım.
Sedef de geliyor. Sedef'i sen de iyi tanıyorsun. Bir dükkandan 4 saatte çıkamaz. O yüzden sana sormadım.
Sedef çarşıya mı gidiyor? Ama sabah hastaydı, okula bile gidemedi. Hem bir çanta dolusu eşyayla çarşıda ne yapacak acaba?
Terziye de gideceğiz. Bu kıyafetleri terziye götürüyoruz.
Yenge saate bak. Bu saatte terzi kapanmıştır, yarın gidersiniz.
Yarına kadar bekleyemem.
Şu halini görüyor musun Mehnaz?
Görüyorum yenge.
Sorgulanmamız bittiyse gidebilir miyiz artık? Çok geç kalıyoruz.
Evet, hadi gidelim, yürü. Ev sana emanet, biz geliriz canım.
Bu ana kız apar topar evden kaçtılar, çarşıya olamaz. Acaba nereye gittiler? Bunda bir iş var. Neyse.
Ben odama gideceğim.
Tamam.
Çayımı da oraya getir.
Peki.
Aa, selamun aleyküm Raisa, nasılsın?
Ve aleyküm selam. Biz iyiyiz. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Buyurun oturun. Geçin geçin.
Teşekkürler. Vakitsiz geldik. Kusura bakma.
Aa, burası sizin de eviniz. Dilediğiniz zaman gelin.
Teşekkür ederim. Aslında Sedef Uşna'yı görmek istedi. İkisi okulda aynı sınıftalar. Bunlar evde de birlikte çalışıyorlardı. Uşna buraya geldiğinden beri Sedef de doğru düzgün ders çalışamadı. Buraya gelmeyi o istedi. Dersleri için işte o yüzden geldik.
Anladım. <laughs> Kızım Uşna okula gitti.
Uşna evde yok mu?
Sen gitmedin mi?
Bir iki gündür Sedef çok hastaydı. Okula gidemedi, dersleri kaçırdı. O yüzden Uşna'yla çalışmak istiyor, gitmediği dersleri ondan öğrenir.
Aa, hasta olduğunu bilmiyordum. Nasıl oldun peki?
Ha, evet, şimdi daha iyi. Bunu nereden bileceksin? Sonuçta Zeynep'le Uşna burada yeniler değil mi? Uşna okulda. Peki Zeynep nerede? O da mı yok?
Zeynep de dışarı çıktı. Vahap'la yeni evine bakmaya gittiler.
Anladım. Tamam, biz o halde kalkalım.
Oturun bir çay içelim. Öyle hemen gidilir mi?
Hayır hayır, çay için zahmet etme. Aslına bakarsan benim bir işim var. Ben sadece Sedef'i bırakmaya geldim.
Ama böyle olmaz. Otur biraz. Zeynep şimdi gelir.
Ay yok, Zeynep'i daha sonra görürüm ben. İlk kez kocasıyla dışarı çıkmış. Öyle hemen gelemez. Biraz gezip tozmak ister. Ben sadece Sedef'i bırakacaktım, gideyim.
Çay içmeden nasıl bırakayım? Hadi otur biraz. Bir fincan çay iç.
Biz yabancı mıyız? Buna hiç gerek yok. Önemli bir işim var. O yüzden müsaadenle.
Peki dediğin gibi olsun.
Güzelce çalışın kızım, tamam mı? Seni burada bırakıyorum. Sen de Şehruz'un aklına gir.
Hiç merak etme, çok iyi çalışacağım.
Zeynep'e söyle yeğenine iyi baksın. Ben onunla telefonda konuşurum.
Tamam.
Peki, hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Uşna'nın odası nerede?
Aa, üst katta kızım. Gösterelim. Saire.
Odasını gösterirseniz ben de Uşna gelene kadar orada çalışırım.
Buyurun.
Sedef Hanım'ı Uşna'nın odasına götür.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Git kızım, bir şey istersen söyle. Ona çay götür, olur mu?
Tamam. İşte küçük hanımın odası burası.
Tamam, sen git. Bak sen küçük hanımmış. Şu Uşna'yı görüyor musun sen? Resimler, çalışma odası. Vay be. <laughs>
Selamun aleyküm.
Aa, aleyküm selam. Çabuk döndün.
Ah, evet.
Evi nasıl buldun bakalım?
Ah, çok güzeldi. Ben hayal bile edemezdim. Sonuçta senin zevkin.
<laughs> Çok sağ ol. Benim de isteğim buydu.
Sen niye yatmadın daha? Ama dinlenmen gerekiyor. Gel seni yatırayım.
Yatacaktım ama yengenle Sedef buraya geldi. Onlarlaydım yani.
Yengemle Sedef mi geldi?
Ha evet. Aa, dedi ki Uşna'yla Sedef birlikte çalışacakmış. Biraz oturmasını söyledim. Zeynep gelir dedim ama kızını bırakıp gitti.
Sedef'i burada mı bıraktı? Nerede şimdi o?
Uşna'nın odasında. Uşna gelene kadar çalışacağım dedi.
Ben gidip ona bir bakayım.
Tamam. Saire'yi göndersene.
Gönderirim.
Of, hava ne sıcaktı.
Selamun aleyküm yenge. Nerede kaldın?
Aha ve aleykümselam. Ay, çarşıya gidince insan oyalanıyor.
Su getireyim mi sana?
Ay, yok, ben Kevser'e söylerim. Kevser, bana çabuk su getir.
Sedef seninle değil mi yenge?
Çarşıda Uşna'yla Zeynep'e rastladık. Onlarla gitti. Bir iki gün kalıp gelir. Hem bu bahaneyle birlikte ders çalışırlar.
Ders mi çalışırlar? Hiç yapmazlardı.
Ne olmuş yani? Daha önce yapmadılar diye hiç mi yapmasınlar?
Sen kızdın mı?
O zaman beni böyle kızdıracak şeyler söyleme.
Tamam da bana niye kızıyorsun peki?
Bu Kevser nerede? Hani bana su getirecektin?
Getireyim.
Her şeyi de soruyor. Ay. Ay, bunun numarası neydi?
Selamun aleyküm hala.
Aleykümselam. Sen niye geldin?
Niye? Kalmaya gelemem mi ben?
Gelirsin tabii, gelirsin ama nereden çıktı bu? Hayırdır?
<laughs> Niye bu kadar şaşırdın? Sen ve kızın aylarca bizde kalmıştınız. Birkaç günlüğüne kalmaya geldim diye şaşırmasana böyle. Ben senin öz yeğeninim. Bunda şaşıracak ne var ki? Ve şunu lütfen unutma, sen ve kızın bu eve annem sayesinde geldiniz. Biraz düşünsene. Bak mutfağınız da güzelmiş. Sen en iyisi bana bir yemek hazırla. Ha? Ben biraz dinleneceğim. Sağ ol.
Sen nasıl?
Evet, buradayım.
Niye geldin?
Ne sanmıştın acaba? Bana Şehruz'un numarasını vermeyip kurtulacağını mı sandın? İşte onunla konuşmaya kendim geldim. Acaba işten ne zaman döner? Bunu bilmen lazım. Nasılsa artık sen onların hizmetçisisin.
Senin bu saçmalıklarını dinlemeyeceğim. Şimdi çık git buradan.
Annem böyle insanlara iyilik yapmış.
Saçma sapan konuşma.
Beni tehdit etme.
Çık odamdan.
Bu odayı rüyanda bile göremezdin. Değil mi? Hayır, gitmeyeceğim.
Sana çık diyorum, yoksa gününü görürsün.
Çıkmayacağım. Ne yapacaksın?
Çıkacaksın. Sana hemen çık diyorum. Varlığına katlanamıyorum bile.
Ne oluyor?
Şu kızına bir baksana. Sabahtan beri odamdan çık, odamdan çık diye başımın etini yiyip duruyor.
Sana çık diyorum artık.
Senden mi korkacağım?
Burası senin evin değil. Bana verdiğin emirleri sessizce dinlemeyeceğim artık.
Peki senin evin mi?
İkiniz de susun. Delirdiniz mi? İnsanlar duyarsa hakkımızda ne düşünür sonra?
Ne düşünürse düşünsünler. Ama o amacı için bizi kullanacak. Buna izin vermeyeceğim.
Senin...
Yeter artık, yeter. Sen benimle gel.
Sen
Git hadi, git.
Hadi.
görürsün.
Hadi gel.
Al götür şunu, nefret ediyorum ondan. Zehirli resmen.
Biraz düşünceli olsana lütfen. Seni anlayamıyorum. Ya evden biri sizi duysaydı?
Duysaydı ne olurdu? Onlardan da mı korkuyoruz? Hem söylesene, unuttun mu? Bize o evde nasıl davrandılar?
Hiç unutmadım. Hepsini hatırlıyorum. Ama bu olay birdenbire oldu. Beklemiyordum yani. Halletmek için zamana ihtiyacım var.
Ne zamanı? Ona evine geri dönmesini söyle. Zaten kalmasına niye izin veriyorsun ki?
Ben mi izin verdim yani? Ben yoktum bile. Yengem bırakıp gitmiş işte.
Tabii. Anasının kızı işte. En küçük bir çıkar görünce peşine düşüyorlar hemen.
Ha, ne çıkarıymış bu? Sedef niye geldi?
Şehruz için.
Şehruz için mi? Anlamadım.
Sedef onunla evlenmek istiyor. Geçen gün benden numarasını istedi. Açık açık reddettim. Numarasını vermedim diye işte buraya gelmiş.
Numarasını mı? Peki sen bunu bana niye söylemedin kızım?
Anne neyi söyleyecektim? Sedef'le yengemin böyle bir şey yapacağını nereden bileyim? Hatta onu ciddiye bile almamıştım.
Bir düşünsene. Sedef'in amacı eğer anlaşılırsa ne kadar rezil oluruz. Neler düşünürler sonra? Ne sanırlar bizi?
Çok haklısın. Bu olmadan önce dayımı ara da Sedef'i alıp götürsün.
Bir şey yapmalıyım. Mutlaka yapacağım. Şimdi sen git. Sakın kavga etme. Hı? Ve gözünü üstünden ayırma. Tamam mı?
Ne demişler? Bir kadının şansı evlenince değişirmiş. Ama sen o kadar şanslısın ki kendin değil annen evlenince şansın değişti. Numarasını istemiştim, vermedin. Ama baksana ben de buraya kendim geldim.
Bize teşekkür etmelisin. Bu eve girebilmen benim ve annemin sayesinde mümkün oldu. Düşünsene, gerçek yüzünü açığa çıkarsaydık o zaman burada kalabilir miydin hiç? Söylesene. Anneme teşekkür etmelisin. Ama nerede? İzzet ve zillet nedir ne bileceksin?
Ne olmuş? O onu yapmış, bu bunu yapmış. Ne fark eder ki? Bak işte amacıma ulaştım ben.
Düşünüyorum da Onur'u falan bırakıp buraya gelme amacını söyleyeyim. Bu eve ders çalışmaya gelmediğini Şehruz'u tavlamak için geldiğini söyleyeyim.
Hadi git. Daha geç sayılmaz. Git onlara anlat. Mesajları eskiden güvercinler taşırmış. Şimdi de sen taşı, umurumda değil.
Sana başka bir sebepten bir şey demiyorum.
Ya neymiş o sebep?
Söyleyeyim. Sen benimle numara için kavga ediyorsun. Düşündüm de ağzının payını Şehruz kendisi versin. Yani git numarasını kendin iste.
<laughs> Sen öyle san. Şehruz bana kötü davranmaz. Çünkü ben Uşna değilim. Ben Sedef'im.
Ben sadece bekliyorum. Gözlerinde kocaman yaşlarla ağlıya ağlıya bu evden gideceğin günü.
Bu gururunu, ağzından çıkan kibirli sözleri sana yedirip seni bu evden kovacağım.
Görürüz. Artık çok yoruldum. Odamdayım ya, gidip rahatlayayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.